Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Rift Attention Kristali yaptık. Ne yapıyoruz? Rift'e geçiş yapıyoruz. Yani bu biz toplamda beş dakika falan orada tutacak. Göreceğiz. Amacımız oradan item kaçırmak. Hemen şimdi bir geçişimizi yapalım. Hadi bakalım. Yaratıklardan kaça kaça. İnşallah toplarız. Ya bir de hemen şu çantamı manyetiğini açayım. Ben neredeyim lan? Aa, niye gitmedim? Gidemedik ya lan. Bir saniye bir daha gidelim. Ne oluyor lan? Bir saniye. Tamam. Portal kapalı mı lan? Allah Allah. Açıl. Tekrar gidelim. Oğlum niye geri attı lan bu bize? Trip ejected diyor mu? Bir saniye. Görevleri bir alalım bir dakika. Ne verdi şimdi? Bunu verdi. Tamam. Allah Allah. beş dakikam var diyor. Atmamız lazım. Bir saniye kardeşim, şunları bir çıkar. Beni şu an koruman gerekiyor senin. Niye öyle yaptın sen bize kardeşim? Aa, şunu bir okumamız lazım. Bir dakika. Tamam. I can empower the crystal. I can item. I can empower the crystal. Craft Rift attention crystal. Tamam. Crystal. Any online team member is not currently Rift will gain Rift charge based on bilmem ne. He, bu sadece next year içinmiş mi? Ama Time Crystal'e Rift'e gitmeni alamayız biz. Nasıl olacak? Enteresan. Hı hı. Bu on dakika uzatıyor. Sen on beş dakika uzatıyor. Bilmem ne. Empower yourself. Bunu da bir deneyelim. Bir dakika gel bakayım kardeşim. Burada bir enteresan şeyler oluyor şu an. Tamam. Time Crystal. Hmm, sen buna geçiyormuş. Okey. Bir de sans. Bir de sıkıntıya sokuyorsun kardeşim ya. Ne olacak? End of the Rift. Okey. Sen ne yapıyor kardeşim? Hmm. <clears throat> Store bilmem neler.
Speedrun anlaşıldı. Bir dakika. Başka nerede görevimiz var? Sen varsın. Ver. Aa, burayı zaten yaptık. Tamam, gerek yok. Enteresan. Rift'e gidemiyoruz. Çok enteresan lan. Bu Unstable Portal Fluid. Okey. Gel buraya. Tık tık. Şunu bırak. Burada bir tane daha var zaten. Çok ilginç. Aa, burayı komple yapmışız. Şunları bir al. Speeder. Hop. Mis gibi. Başka yok değil mi onun kardeş? Ha, yokmuş. Leveli bırakalım şuraya. Gel kardeş. Şimdi bir hata oldu galiba. O yüzden baştan üreteceğiz. Ama şöyle bir gelelim. Şunu al şuradan kardeş. Bunu nedense şey doldurmuyor şu Rift metere. O yüzden baştan üreteceğim. Tak bir tane buraya kardeş. Promet buraya. Şu yeri çok önemli değil. Şöyle buraya. Sen de buraya. Sana da bunu koyuyoruz. Sen bir oluş bakayım. Tam yanında durmam gerekiyor oluşurken. Şuna bir bakalım şimdi. Nasıl olacak? sıfır sıfır. Ha. Doldu. Tamam. Bunu alabiliriz. Güzel. Sanırım şimdi gereken süreyi verecek bize diye umut ediyorum. Göreceğiz. Nether Star Seed'i falan da bir bırakalım. Bir dakika kardeşim. Sen, sen. Advanced Portal Gun'ım da varmış. Şunları da bir bırakayım ben. Gel bakayım, bu ne? Geç. Buna da gerek yok. Ee, buna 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 bunlara gerek yok. Nice. Hatta seni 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 de bırakalım. Bir aşağıya gel. Sen de gel. Sen de gel. Böyle. Harika. Bunu da bunu da bırak. Bu üstümüze kalsın. Sen de git. Yukarı. Şimdi, şimdi bu çantanın içi itemle dolacak. Şimdi gireceğiz arkadaşlar diye umut ediyorum ama airdrop'a bakalım. Lan nereye geldik? Ve tier dört Endrio. Bak. Yine güçlü bir şey var. otuz iki atak damage ne oğlum, ne yaptın? Çok güçlü itemler veriyor harbiden. Bu neymiş lan? Chorus Inhibitor. Bakalım. Tamam. Ne yapıyor bu kardeşim? Teleportation Control, Experience Spring, okey. Enteresan. Advanced Fluid Tank çok iyi. Bunları geri bırakalım. Tın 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 tın. Nerede?
Sen sen sen. Böyle burayı buraya bir at kardeşim. Inventory'de bir şey var mı? Önemli değil. Geri gidelim. Yalnız bu Rift'e her girdiğimizde maalesef baştan şey yapmamız gerekiyor. Portal fluid. Tamam, şu an var bende. Ben şunu da şöyle bir alayım elime. Bunu da hızını bir yükseltelim. Bastı olsun. Açıl ustam. Da bu. Tamam, vaktimiz var, atladım. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek çok kötü olur. Buranın sesi de kısılmıyor. O ne lan? Çok hızlı hareket etmemiz lazım. Bir de beş dakika süremiz geçmeden önce oraya geri gitmemiz lazım arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Aa, çok vuruyor. Biraz zıplaya zıplaya kaçalım şuradan. Nereye? Time kristal çıktı mı lan bir saniye? Ha, çıkmış, güzel. Bunlar bizi görmüyor, iyi. Şuraya bir alalım kanki. Neler çıktı? Bayağı değerli şeyler geliyor bak. Ring of bilmem. Burada kreatif itemler de gelecek birazdan. Ee, bulabilirsek. Orada çok karışık. Bunların beni görmemesi çok iyi bu arada. Özür dilerim abi. <laughs> Öldürecekmiş gibi bakıyor şerefsiz. Her geldiğimizde buralar yenilenecek. Bizim alabildiğimiz kadar time kristal toplamamız lazım. Vallahi geliyor. Kaç. Vurdu vurdu vurdu. Saklanalım. Antimatter pellet. İğrenç bir ses var ya. Güzel. Seslere bak az. Görüşürüz. dört dakikam kalmış. Bu kim mi?
Çok vuruyor. Uzaklaş. Hepsinin bir anda saldırdığını düşünsenize kafayı yersiniz burada. Ben hangi taraftan geldim kanki? Harita var mı? Var. Ben şuradan gelmişim. Güzel. Kaçalım. Dun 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 dun. Aldık. Creative block verdi mi ya? Gelmedi mi? Netherite Epic. Summon Netherite Ministry can be tamed through lava power cell. Pet geldi lan. <laughs> Oha. Nether Star'lar falan bayağı kaliteli itemler geliyor. Bu suda zarar görüyoruz mu? Yok, bu ne? İmdat. Güzel oldu şu uçma işi. <laughs> Demek ki çok durmayacakmışız oralarda. Sen büyüdün mü lan? Ver. Şuraya geri gitmeye çalışıyorum. Orada bayağı bir item vardı almadığımız ya. Var mı burada? Yok. Aa, bir tane. Ne bu? Genesis. Değişik bir yaratık var peşimde. Acaba hangisi? Ben şunu niye kullanmıyorum ya? Güzel. Nice. Çok seri, çok seri. Şunu şuraya al kardeşim. üç dakikam kalmış. Inventory. Tamam. Koş koş koş. Dağıl. Bunları da al. İmdat. Bir saniye. Bu ne kardeşim? Uranyum gem. Kreatif enerji sel. Oha. Sonsuz <laughs> enerjimiz var artık. Banana. Bitir. Distance. Bak, saldırmayın kanka. Dakikam bitmeden. Pardon. Ben çıkmadan dakikam biterse arkadaşlar aldığım bütün loot boşa gidiyor. O yüzden geri dönelim. Gel bakayım. Çabuk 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 çabuk.
Güzel. Loot'um duruyor mu bakacağım. Bir saniye. Heh, duruyor. Çok iyi. Şunu bir deneyelim. Kreatif enerji sel diyor. Harbiden sonsuz bir enerji kaynağımız mı var? Gel bakayım kardeşim. Harbiden de sonsuz artık enerji kaynağımız var. Ama Applied A E'nin bu. Yani bak şimdi ona şöyle bir prim... Ne oluyor lan buraya? Ona şöyle bir prim yapacağız. Ee, dönüştürücümüz vardı. Nerede bizim dönüştürücümüz kardeş? İlaç gibi geldi şu an o enerji var ya. Burada değil de. Bulayım. Bu yeni mi geldi lan? Sen yeni misin kardeş? Ha yok. Ya burada inventory'de bu neymiş? Supremium var. Gerek yok. Oha. Oğlum çok item çıkmış lan. Kaç tane time kristal? on bir tane. Yeterli. Amethyst Craft Shell. <clears throat> Biz boss'u nasıl keseceğiz diyor. Şunu al, yemek bu. Yenir baba. Yani bu bayağı bir iyi bir yemek bu arada. Güzel. Koral. Oğlum ne biçim itemler gelmiş lan. Shulker box. Çok önemli değil o da. Şuna bakacağız. Başka bir zaman bakacağız. Bu ne kardeşim? Creative battery mi? Mining Gadgets. Oha. Ha şu. Ney bu? Enerji akeptör. Okey. Bundan dışarıya veririz. Veririz veririz. Kesinlikle veririz. Ama önce onu yapmamız lazım. Gel bakayım kardeş. Enerji akeptör. Yap bakayım. Ney bu? Quartz glass. Al bunu. Bu ne? Creative Spell. Oha. Bütün büyülerimiz açık. Beydi. Bu büyü nereden atıyorduk lan biz? Hani büyü masasından. Gördüğünüz gibi bütün büyüler açık arkadaşlar. <laughs> Galiba. Evet. Enteresan. Aynen gördüğünüz gibi bütün büyüler açık arkadaşlar bu kitapta. Bunun da iyisini bulduk. Creative Spellbook. Enteresan. Çok değişik. Neyse ben şunu yapacaktım. Şunu bir yapalım. Gel kardeş. Kovayla işimiz yok. Bir daha gittiğimizde bir daha yapacağız mecbur. Bu ne lan? Reduce cost of spells by yirmi gerek yok. Şimdi seninle bir enerji almayı deneyelim kardeşim. Hop. Nereye koyduk biz onu? Acaba neredeydi? Bum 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 bum. Burada değil. Heh burada. Gel bakayım. Kral.
Galiba oldu değil mi? Olmadı mı? Şöyle yapalım. Değil mi? Ha yok, çantaya gitti pardon. Sen geliyorsun. Ee, diğer kablonun ismi neydi? Kim bilir nerede? A E cable yazayım da ben öyle yapayım. Kardeş hop. Applied cable. Glass cable olur. Glass cable zaten varmış. Gel kardeş. Böyle. Buraya koyduk değil mi? Sen buraya kardeşim. Sen de buraya. Sen artık sonsuz bir enerji sağlayacağına inanıyorum ben. Yani kreatif boşuna almadık yani. Diğer görev bakalım. Bunları aldım diyor. Okey. Şimdi Rift'ten ne kadar ilerledik biz? Link time. Time kristal aldık. Ya üstüme almadım. Şunu bir alayım, görevini yapayım. Zamanı satın aldık bununla. Aynen. Teşekkür. Bu nasıl yapılıyor? Ha. Server time crystal, time crystals bilmem ne. To go transcribe time crystal then use it to create budding. Budding için diyor ki Dimension tamam. To time crystal you need to absorb energy. Okay. Advanced Swappers. Use these to create budding. Hmm. Buna bakacağız. Buna bakacağız. Çünkü sürekli Rift'e gitmekle uğraşılmaz mantıken. Attention timer'a ha upgrade essence. Bak boss keseceğiz. Mantıklı. Bunlar kolay zaten. Sonradan da biz buradan aynen bak bunları yapacağız. Köyümüze dönüş yapacağız. Mis gibi. Ne bu Eclipse? Alloy block. Oha ver. Şunu şöyle bir koyalım. Bir saniye kardeşim. Sen şuraya, sen şuraya. Ben niye öyle yaklaştım? Time kristal yüzünden mi? Güzel lan. Ne oldu lan? Ha. Bu ne? Ultimate Machine Core. Ultimate Control Circuit. Nether Star. Blessed Amethyst Crab Meat mi? Yenir. <laughs> Oha. Şöyle bir ayır. Mis gibi. Tamam. Görevler de yapılıyor. Mis gibi.
Vallahi görevleri de yaptırıyor bize ha. Gel buraya. Buraya al kardeş şöyle bir inventory'e. Tık. Burada Deep Protection. Böyle. Durun tamam. Vallahi geliyor görevler. Neyi, neden, niçin aldığıma dair en ufak fikrim yok. Yapacak bir şey yok. Böyle. Nimp miydi lan? Ne o? Bir dakika. Dön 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 dön. Nimp. Nedir? Ha şu eleman. Ne diyor? Rod Lava Power Cell. Lava Power Cell. Yapalım mı ama? Nasıl yapılacak? Yok, bunu bulmamız lazım bir yerden. Tamam. Olur. Buluruz. Çat. Ya bir tane daha varmış zaten. Dun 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 dun. Şöyle şunları bir atalım. Target'tir ama. Yok. Target burada. Sen de şuraya gel. Lan dur. Ç. Böyle. Tamam. Bunu da şuraya kadar. Çat çat çat. Çat çat çat. Tamam. Böyle. Diğeri bana lazım olacak şeyler. Aynen. Çat çat. Hangi görevleri yaptık? Bakalım. Buradan ne yaptık lan biz? Ha şu. Bulma görevleri. Okey. Sen kardeşim. Ver. Mis gibi. Başka var mı lan? Başka da başka da yok. Tun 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 tun. Tamam. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir sonraki bölümde şimdi çok uzamasın diye geçiş yapacağız. Ee, şunu craftlayacağız. Bunun içinde zaten nereye gideceğiz lan biz zaten tabii, tamam. Bu on dakika durmamızı sağlayacak. Aynen. Metre var mı? Nerede? Göster bakayım. Birazcık dakikamız var ama o bizim birazcık daha uzun kalmamızı sağlayacak. Zaten boss'u keseceğiz ya. Gerekli. Şunu almak için. Aynen. Şunu keseceğiz pardon. İnşallah başarırız. Neyse. O zaman burada sonlandırıyoruz. Ne diyorduk? Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.